Böyle bir yerde yaşıyorsun. Yaşlanır mıysan? Yaşlanmaz. Bana da yaşlanmıyorsun diyorlar zaten. Bunu görmeniz lazım. Bunu görmeniz lazım. Maşallah, maşallah. Subhanallah. Uf, yanıyor şu an yalnız. Ah.
Bunları da ilkbahar tek başlıyoruz.
Bak bak. Organik, doğal. Nasıl yemeyeceksin şimdi sen bunu? Nasıl bak. Ya, ne yapacaksın şehirde abi? Gel bunu ye işte. Bak. Müthiş. Doğal. Herşey organik. Ne? Tavuk boku. En iyi gübre. Hayvan boku. Biraz kaba oldu ama. Ho mö. Mö kardeşim. Gel. Gel. Mö gel gel. İşte köy hayat. Bundan ibaret. Ya niye çektim ben de bilmiyorum ama. Olsun. Bulunsun. Dayı senin saray var değil mi?
Olmaz mı?
Üzümler var mı?
Üzüm de var.
Güzel mi?
Bakacağız.
Zamanı geldi mi üzümlerin?
Tabii. Şöyle bir geçelim bakalım da.
Şimdi böyle tadına bakabileceğiz mi?
Bakma mıyız? Şu anda tam şey değil de. Bak. Bir 15-20 güne kadar İnşallah.
15-20 gün. Ama ben şimdi yemek istiyorum.
Ye.
Aa, maşallah maşallah maşallah.
Bunları ben boş bağları hep kopartıyorum. Yani bunları Heh?
Bunun bakımı zor mu dayı? Bakımı zor mu?
Ya şimdi ben bunları her sene tek bağ halinde bırakıyorum.
Evet.
İşte kendiliğinden çoğaltıya boş bağları da kesiyorum şimdi. Mesela üzümsüz olanları. Yani üzümlere gitsin güç kuvvet diye.
Ha, cansızları mı kopartıyorsun?
Yani mesela şu boş şimdi.
Hı.
Onun durmasına gerek yok. Ha, onları alıyorum boş bağları.
Ha, temizliğinde bir şekilde.
Ha, yani tek bırakıyorum şeyleri, sade üzümlü olanları bırakıyorum.
Hı hı. Şimdi bunu
Bak şimdi mesela şu. Mesela bunu ben bütün boş bağlarını hep kestim.
Baksana, maşallah. bak bak bak.
Kendisi kaldı. Yani bunu şimdi tam güneş almadığı için bura. Ya aslında bir 15-20 gün sonra bunlar şimdi sapsarı olacak inşallah.
Güneş alması He.
Ondan sonra
Hani siz diyorsunuz ya bu yandı falan da yanma durumu var mı?
Yok, bu içeride yok.
İçeride
İçeride yok. Şimdi buranın ısısı zaten bir normal.
Ne deniyor? Sam vurdu deniyor dayı.
Ha, ona sam.
He.
Onu da şeyini öğrendim şimdi. Bu kapılara tül asmak gerekiyormuş.
Tül. Neden?
Samı önlemek için. Yani sam olmuyormuş o zaman. Yani sam olmaz diyorlar. Yani ben onu sordum da.
He.
Böylelik. Ya şimdi bu komşuya diyet bize diyet yiyeyim ha. Yani fazlasıyla. Geçen sene geçen sene bunun iki misliydi burada üzüm.
Kendi işimizi kendimiz görüyoruz diyorsun yani. He.
Yani çok boldu. Yani şey olarak ta Bursa'da hacı arkadaşlarım vardı.
Biraz da şu taraftan alayım.
Onları bile gönderdim buradan. Şey olarak. Ama yavaş yavaş inmeye başladı. Şey olarak Artık şeye geldi. Kıvama geliyor.
Kıvama geliyor yavaş yavaş.
Kıvama geliyor.
Ay biz de alışkın değiliz ya bak hep.
Hep berbat etti değil mi kendiye?
Ne örümcek ağ hep mahvoldu.
Yani.
Ya işte alışmak lazım.
Ama bir şey olmaz.
Arada bir gelmek lazım böyle.
Sonra böyle gelecek, bakacak oğlum. Bir de toplayıp gidecek. Şöyle zamanında gelecek.
Hı.
Bu mu?
Ben gelirim, ben yer giderim dayı. Toplarım.
Yani toplaman da yüzü yani.
<laughs> Gerisine karışmam. <laughs> Aynen bak şimdi bir tane alacağım.
Toplaman da yüzü yani.
Bak bunun bir tanesi 1 kilo geliyor yani.
Oğlum rahat geliyor zaten de.
Hı hı.
Şimdi bunlar 2 gün sonra mum sarısı gibi sarılıyor ya.
Hı.
Burada. O zaman yemesi falan çok güzel oluyor bunları. Yani bir şekilde bunun ne var? Gram ilaç yok bunda.
Organik, doğal.
Hiçbir şey yok bunda.
Ya zaten bu marketlerden, pazardan ilaç ürün ala ala hasta olduk zaten.
Yani ne var? İşte dibini belleyip ilkbahar ahır gübre satıyorum.
Hı hı.
Hepsi bunu görmüş göreceği ilacı da o.
Evet.
Şeyi de o. Yani gübresi de o. Ama organik yani her şeyiyle organik yani. Yani bize yeme diyeti ya.
Evet.
Komşuya diyeti ya. Allah şükür şey olarak.
Ya keşke hep bunu yapabilsek. Organik yiyebilsek.
Ha işte yani. Ha burada ne var şimdi?
Burada
Yani biz şimdi bunu para kazanma amaçlı yapmadığımız için.
ama ticarete de dökmek lazım. Niye? Bak oluyor işte.
Oluyor canım.
Yani.
Oluyor.
Yoksa şöyle bir büyütsek bak şurada boş tarla var böyle upuzun. Şöyle bak buraya bir eksen.
Oğlum. Şimdi ha burada ne var?
Ona da kişi lazım.
Oraya da şey lazım. Gene sere lazım. Buna açık alanda olmuyor bizim burada.
He.
Bizim burada açık alanı üzümü değil bu. Açık alan yani açık alanda olmaz.
Olmaz.
Yani mutlaka o zaman sera olacak.
Tamamıyla sera olacak.
Yani bu adı üzerinde sera üzümü.
Hı.
Yani artık geri kalan bir şey olmuyor.
Üzüm olsun.
Şu ortasını bir şekilde açtım ama yani şey olarak bu gidişle bu serayı bu üzüme devredeceğiz herhalde.
Hı.
Şey de olabilir oğlum. Ahududu.
Evet, börtlenler de çok.
Ahududu var.
Oraya da gidelim.
Ha. Gel bak. Ahududular halay topladı. Bunlar da şey gibi ya.
Allah.
Bunları da ilkbahar tek başlıyoruz.
Bak bak. Organik doğal. Toz moz.
Ha, ya hiç yani.
At gitsin.
At gitsin korkma.
Dalından. Öyle marketten değil bak dalından. İlaçlı değil bunlar.
Gram ilaç yok diyorum sana ya.
Bak üflüyorsun.
Gram yok. Gram ilaç bulamazsın.
Dayı.
Peki böyle bir şey olsun zaten.
Ahududular da. Biz buna ne diyoruz? Börtlen. Börtlen diyoruz biz bunlara.
Ama adı da değişikmiş bunu. Ahududu değil ha.
Ya biz çocukluğumuzdan beri ben bu dört böğürtlen de biliyorum dayı.
Bak şimdi şuralar kıpkırmızı da. Şimdi ha. Şimdi halay şuraları topladı dün. Yeni topladı.
Oo, oralarda da var.
O da şeftali var ama tava olmasına. Var, ileride şeftali var.
Yani şeftali. O.
Tepesi yıkılıyor. Bunu tam olmasına var. Bunlar orada.
Maşallah, maşallah, maşallah.
İşte mısırlar da daha yeni somağa yattı. Bunları da şeyleri inşallah o da olacak artık. Şey olarak.
İşte köy ya.
Köy ya, aynen öyle. <clears throat> Ben şehri sevmiyorum oğlum be. Şehir benim yerim değil.
Zaten şehire gidenler de köye gelecek yakında dayı, merak etme. <laughs>
Yani bu armut da yavaş yavaş oluyor oğlum.
Armut mu? Hı. Dayı ben bunların hepsini topladım ha.
Tava istersen bir kap götüreyim topla.
Yok yok, yeter, ben bundan yerim ben bunu. Mübarek ya, bak bak bak. Bak yedikçe siz canınız çekmesin.
Nimet.
Ben sizin yerinize yerim.
Şimdi bunlar da kara incir.
Hı. Kara incir.
Sen.
Keşke o da olsaydı yeseydik.
Şöyle bir ay sonra.
Hı.
Bir ay sonra yiyeceğiz bunları da inşallah. Şey olarak.
Onlar da olacak diyorsun yani.
Hı hı. Bunlar bir ay sonra yeniyor.
Bir ay sonra mı?
Tabii.
Ya bayağı şu an ufak gibi.
Bak şöyle şeftaliye.
Dur geldim.
Organik bu da. Bak bunda da ilaç yok bak. Ama bunun bir büyüğü var.
Heh.
Oğlum. Bak. Bunun bir büyüğü var. Burada olmuyor. Ama bu hiçbir şey olmuyor buna. Bu şimdi Eylül ayında artık yavaş yavaş olacak.
Evet. Olacak.
Bu da pamuk gibi olur.
Hmm.
Yani bizim buranın şeftalisi bu. O Bursa şeftalisi bizim burada olmuyor.
Evet. Yetişmiyor. Bu Bursa şeftalisi mi?
Değil. Bu bizim buranın kendi doğal.
Doğal.
Yani şey şeftalisi. Yani bu şimdi bütün yumuşak böyle şey olarak. Tepesinde güzel de var. Şuradaki zaten dallarını çekmeye o yere kadar yapıştı. Yani olmaz mı baksana.
Oradaki mi? Var yani orada.
Şuna baksana. Buradaki da zordur ya.
Oo maşallah.
Ha. Bunlar hep bunları ben ilkbahar bu diyorum. Bunlar kendiliğinden doğal olarak yetişiyor.
Evet. Bak. Köyde her yerde böyle bir tane. Neydi bu? Ahır mı? Samanlık. Samanlık bulursun. Lan buranın kapısı da yok. <laughs> Kapı nerede? Kapı diğer tarafta. Ha, bölmüşler. Ayırmışlar işte. Ha, aynen. Biz küçükken ne yapıyorduk? Şöyle yerlerden geçiyorduk abi. Bak. Şimdi yırtmadan ben böyle geçiyordum. Şimdi küçükken geçiyordum. Ah, bak küçüklüğüm aklıma geldi. Evet, taktık, yırttık. Gitti tişört. Yapacak bir şey yok. Zorluk bu. Küçükken geçiyorduk. Arkana dikkat et. Yılan var mıdır? Yok diyorsun da ya varsa? Devam et. Ne burası? Samanlık. Samanlık seyran olur. İki gönül.
Oo, bak işte. Tamam. Küçükken içinde yatardık. Şimdi içine girmiyoruz korkudan. Bak arılar. Paranormal. Başka ne var? Aha. Ben bunun dibinde çok... Çok neydi bu? Elma. Çok elma yemiştim ben bunun dibinde. Benden yaşlı bu. Tevellüt 82. Biliyorum ben bunu. Vardı. Kim bilir kaç yaşında. Bak burada hatırladığım kadarıyla tavuklar olması lazım. Kümes olması. Bak işte. Hatırlıyorum. Rengarenk. Bembeyaz. Siyah beyaz. Sarı kırmızı olsaydı iyiydi. Siyah beyaz beşiktaş. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Yem vereyim size. Yok. Oh, tavuk. Yumurta var mı yumurta? İşte doğal hayat ya. Doğal yani bu olacak. Şehirde ömrümüzü yiyoruz. İşe git, eve gel, işe git, eve gel. Ha bak ne güzel. Sal çoluk çocuğu. Salacağım. Oo bak. Doğal bak. Kıpkırmızı bak kızarıyor bak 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 bak. Domateslere bak. Biberlere bak. Oho. Yani böyle bir yerde yaşıyorsun. Yaşlanır mıysan? Yaşlanmaz. Bana da yaşlanmıyorsun diyorlar zaten. Bak her taraf sera. Hepsinde ne var? Gel. Gel. Yaklaş. Bak ne güzel kokuyor. Bak mis gibi mis mis mis. Bunu görmeniz lazım bak. Bunu görmeniz lazım. Maşallah maşallah. Subhanallah. Uf yanıyor şu an yalnız. İçerisi bildiğin hamam. Biber gibi yanıyor. Bak. Domatesler var. Uf, maşallah maşallah. Gel de yeme şimdi. Alacağım bunu dalından ekmekle. Güzel. Oo, karnı acıktığında. Bak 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 patlıcanlara bak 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 gel. Gel bak maşallah patlıcanlara bak. Görüyor musun? Hepsi organik. Gram katkı maddesi yok, ürün yok. Gübre yok. Ne? Tavuk boku. En iyi gübre. Hayvan boku. Biraz kaba oldu ama. Oo, mö. Mö kardeşim. Gel. Gel. Mö gel gel. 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 Gel gel. Gel gel kızım gel. Gel kızım gel. Gel kızım gel. İşte köy hayat. Bundan ibaret. Ya niye çektim ben de bilmiyorum ama olsun, bulunsun. Bak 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 semaver. Semaver olmazsa olmazımız.
Üzümcü ayrı yazacağız. Üzümcü ayrı.
He?
Üzümcü ayrı.
Üzümcü ayrı mı yazayım? <laughs> Tamam altını üzümcü ayrı yazacağım. Ne yazacakmışım? Üzümcü ayrı tamam. Sonra kızmasın bize.
Eyvah sen.
Eyvah ünlü oldu. Allah bak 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 bak. Esra ünlü oldu bak bak bak. Tamam. <laughs> Üzümcü ayrı eşi Maksi'de.
Aman yarabbim.
Bak yanıyor.
Hani de
Gel gel gel. Gel. Bak yanıyor. Bak hava alacak, yanacak. Bak. Olmazsa olmazımız semaver. Allah. Nefesim kuvvetli. Biraz kirlettik. Oh, dayı.
Evet.
Sen maşallah başlamış hemen.
Ben oğlum ekmek buldum, ben hemen girişiyorum.
Ekmek buldu. Giriş, sopa buldu. Kaç. Bak. <laughs> Maşallah biz burada kilo alırız şimdi.
Ya bu kadar şeyden kilo mu var?
Ya bunu yediği zaman kilo alacak de. Olmaz mı? Tamam, olmazmış. O zaman yiyeceğiz. Burayı kapatalım. Sen görme.